Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Medine-i Münevvere'de yaşarken sahabelerle Mekke'deki kafirler son bir kez daha saldıralım, Peygamberi ve Müslümanları ortadan kaldıralım, Medine'yi temizleyelim diye düşünüyorlar. Mekke'den kafir Araplar çıkıyor. Yollarda onlara çapulcular katılıyor ve arttıkça artıyor. Kur'an-ı Kerim buna Ahzab Savaşı diyor. Kur'an-ı Kerim'de Ahzab suresi var. yirmi yedinci ayet-i kerimesi, yirmi altı yirmi yedi bu ayetler bu konuyu anlatıyor, değiniyor buna. Ve Selman Farisi İran'dan çıkmış. Ondan sonra o günkü putperest inancını kabul etmediği için bir genç, varlıklı bir ailenin evladı ailesine karşı çıkıyor. Yeni inanç arıyor, Şam'a geliyor, orada Hristiyanlıkla tanışıyor, Hristiyan oluyor. Sonra Peygamberimizin peygamber olacağını ve Medine'ye geleceğini Hristiyan kitaplarından öğreniyor. Medine'ye geliyor Peygamberimiz Medine'ye hicret edince. Ahzab Savaşı başlayacağında çapulcular, kafirler, inançsızlar Medine'ye doğru saldırıya geçtiklerinde istişare ediyor Peygamberimiz ashabıyla. Ne yapalım, nasıl edelim? Selman-ı Farisi diyor ki bizim İran'da oralarda bir şehire saldırı olduğunda biz savunma savaşı yaparız. Bu da şehrin etrafına hendek kazarız. Büyük çukurlar kazarız. İstanbul, Bizans surlarında da var. Birçok tarihi yerde görürüz bunu. Kabul ediyor bunu Peygamberimiz. Haydi bakalım bütün sahabelerle hendek kazıyorlar. Çok zorluklar içerisinde. Ve düşmanlar bu savaşı kaybediyor. Ahzab Savaşı'nı kaybediyor. Ne var ki Peygamberimiz daha Medine'ye geldiğinde oradaki her toplumla anlaşma, Medine Sözleşmesi imzalayıp beraber yaşamak üzere anlaştıkları Beni Kurayza Yahudileri var. Medine'nin içerisinde kaleleri var. Muhteşem evleri var, bağları var, hurma bahçeleri var. Onlar dışarıdan gelen müşrik ve kafir Araplarla Peygamberimizi Medine'den sürmek için gizlice anlaşıyorlar, yardım ediyorlar. Geceleri çıkıp savaşa katılıyorlar.
Bunun sonunda Allah Teala Hendek Savaşı kazandıktan sonra Peygamberimize vahiy geliyor. Diyor ki bu savaş bitti. Şimdi Beni Kurayza yurduna hücum. Buyuruyor ki sahabelere, ikindi namazını kılmıyorsunuz. Kılmayacağız. Doğru Beni Kurayza'nın yurdunda kılacağız. Beni Kurayza kalesini kuşatıyor peygamber ve ordusu. yirmi beş gün sürüyor bu muhasara. Bakıyorlar ki muhasarada uzun süre kalmaları mümkün değil. Bir hakem bulmalarını istiyor Peygamberimiz onlardan. Onlar da Ensardan en güvendikleri Sa'd bin Muaz'ı, doğru, Sa'd bin Muaz, onu hakem tayin ediyorlar. Kendileri onun hakemliğini kabul ediyorlar. Sa'd bin Muaz buyuruyor ki, savaşa katılanlar kısas edilecek. Kadınlar, çocuklar, yaşlılar, güçsüzler, hayvanlar, savaşmayanlar, masum olanlar salıverecek, dünyada istediği yere gidecek. Bu hüküm Allah Teala'nın hoşuna gidiyor. Allah Teala şöyle buyuruyor. Ve avrasekum ardahum. Allah size varis kıldı, miras etti, helal etti. Onların yurtlarını, yuvalarını, ardahum ve amvalahum, mallarını, mülklerini ve ardan lem tatauha, daha önceden görmediğiniz bir arazi, bilmediğiniz, çünkü muhteşem araziler. Ve kânallâhu alâ kulli şeyin kadîrâ. Allah her şeye gücü yetendir. O muhteşem surlar içindeki araziyi onlardan alıp Peygambere ve Müslümanlara verendir Allah. İhanetlerinin cezasını böyle çektiler, böyle cezalandırdı ve onlar sürgün edildiler.